Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir vlog videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Uzun zamandır istiyordunuz fakat gelmiyordu. Birkaç ufak ekipman aldım. İnşallah güzel bir video olur. Badişko da burada, Esra da burada. İnşallah çok fazla titreme vesaire yoktur. Vlogların devamı için like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Alkış.
Şimdi biz evden çıkıyoruz. Birkaç yere gideceğiz. Sizler de bizle geliyorsunuz. Evet, Esra ile Bade arkada arkadaşlar. Yola çıktık. Badişko'nun güvenliği için Esra arkada oturuyor. Esra'cığım, bugünkü planımızı açıklar mısın takipçilerimize?
Hemen açıklıyorum. Kuzu AVM'ye gidiyoruz. Öncelikle Toy Shop'tan Bade'ye bir şeyler alacağız. Oyuncak falan. Ne alacağız bilmiyorum. Kafamda bir iki bir şey var. Aslında şöyle hediye çeki verdiler bize. Onu harcayacağız. Bisiklet mi alsak yoksa Lego mu alsak, ikisinin arasında kaldım. Bakalım. Onlara bakacağız işte. Daha sonrasında Cepa'ya geçeceğiz. Cepa'da Burki'nin ailesiyle, yani kayınvalidemlerle buluşacağız.
Cepha'da ne yapacağız? Bu arada arkadaşlar hafif sarsılma oluyorsa kusura bakmayın, bir yandan vites atıyorum. Manuel arabam olduğu için. Bazen direksiyona çarpıyorum. Bir yandan elimle de zaten kamerayı tutmaya çalışıyorum. Instagram'dan beni takip edenler bilir. Araba sürerken müzik söylemelerim, şarkı söylemelerim meşhurdur.
<laughs>
Bu arada deli gibi bir trafik var. Evimizin orada inşaat olduğu için maalesef birazcık gıdım gıdım ilerliyoruz. Tabii ki siz bunun farkında değilsiniz.
Yani inşaattan kastımız yaklaşık 7 ay olmuştur herhalde. 7 aydır bir yol yapım çalışması var. Bitmeyen yol yapmışlar yani arkadaşlar.
Maalesef öyle.
Her geçtiğimizde ilgili yerlerin kulağını çınlatıyoruz, öyle söyleyeyim.
Bade'ye bak, bu deliler ne yapıyor la diyordur içinden.
Oy, terlemiş benim aşkım.
Nasıl bakıyor? <laughs> Sen Badişkom dışarı bak aşkım. Kameraya bakma fazla.
Niye bakmasın?
Bak bak kameraya bak. Kız! Kameraya bak. Evet, o zaman AVM'ye girdiğimizde tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
İnşaat diye belirttiğimiz nokta. Evet, tek şerit gidiş, tek şerit geliş. Bütün yol inşaat makinalarıyla dolu. İnşallah tez zamanda tamamlanacak. Aman aman ablam, ne yapıyorsun? Canına mı susadın, canını yedim. Evet, AVM yolculuk devam ediyor. Evet, birbirinden farklı ürün var arkadaşlar. Alacağımız ilk ürün Badişko'nun bahçeyi sulaması için şöyle bir şey aldık ufaktan. Legolar var fakat birazcık pahalı. 1000 liralık hediye çekimizi nasıl değerlendireceğiz bakmaya devam ediyoruz. Badişko dünyadan çok mutlu. Oyuncaklara bakıyor sürekli. Bir tane 3 tekerlekli scooter aldık. Yaklaşık fiyatı 200 lira. Onun dışında küçük oynayabileceği oyuncaklar aldık.
Etrafa bakmaya devam ediyoruz. Neler neler alabiliriz. Esra bir tane çamaşır makinesi beğenmişti. Aldın mı onu Esra?
Hayır. Hayır.
Onu almadık.
Vazgeçtim.
Şöyle bir şey bulduk. Ondan aldım açıkçası. Kule yapılıyor. Kuleyle birlikte düşüyor, ediyor, orada oynuyor işte. Esra araba aldırmıyor. Sürekli erkek çocuğu oyuncaklara bakıyorsun diyor ama ne bileyim onlarla da oynar. Şundan aldık bir tane. Şu şekilde. Bunları zaten arabada göstereceğiz almış olduklarımızı. Şuradaki üst tarafta toplu olan oyuncağı aldık. Dediğim gibi arabada bütün hepsini göstereceğiz. Baya bir çeşit oyuncak var ama maşallah diyelim. Şöyle göstereyim hemen. Bayağı çeşit bulunuyor. Hediye çekimizin hepsini tamamlayacağız arkadaşlar. Bir tane de küçük bebek de almayı düşünüyoruz. Bakalım neler almışız. Hep birlikte göreceğiz. Yolda ufak bir mola verdik arkadaşlar. Böyle gençliğimizi yad ettiğimiz lise, üniversite oralara geldik.
Ay evet ya.
Açık bir hava alıyoruz. Zaten kuş cıvıltılarını duyuyorsunuzdur.
Neresi olduğunu da söyle. Çansera Parkı'na geldik.
Çansera, Çukurambar Çansera'nın oradayız arkadaşlar.
Ankara'da yaşayanlar bilir eğer varsa.
Aynen, aynen. Arkada insanlar yürüyüşlerini yapıyorlar. Temiz havası gibisi yok gerçekten ya. Çok güzel oluyor. Şimdi yavaştan annemlerden haber bekliyoruz. Onlar cepheye geçtiğinde biz de yavaştan oraya geçeceğiz. Evet, Bauhaus'a geldik arkadaşlar. Bauhaus'ta 3-5 bir şey bakıyoruz. Badişko kameraya uzanmaya çalışıyor. Evet, burada bazı eksikliklerimiz vardı. İlk başta onları tamamlayalım dedik. Maskemizi taktık ve beni ilk defa gözlükle de görüyorsunuz sanırım. Trova'da canlı yayında bazen gözlük takmıştım. Orada görmüş olabilirsiniz. Bauhaus da vallahi o kadar büyük ki gez gez bitmiyor. Değil mi Badişko? Badişko birazcık mızmızlanıyor burada. Arabada gelirken uykusunu da az buçuk aldı. Ama yine burada çılgınlık peşinde. Her şeye uzanmaya çalışıyor. Şöyle dolaştık. Annemle babam bir tane böyle dolap aldı arkadaşlar. Onun dışında biz de bakıyoruz. Yatak odasına bir tane şifonyer almak istiyoruz aslında. Ama burada istediğimiz modelde bulamadık. Babamın yanına doğru ilerleyeyim. Onu da göstereyim sizlere. O da klimanın bir aparatına ihtiyacı varmış. Ona bakıyordu. Badişko arabada durmayınca ben de kucağıma almak durumunda kaldım. Esra da dolaşıyor kenarda köşede. Nerede şu an bilmiyorum. Kent Park'ın yemek katındayız arkadaşlar. Güzel şöyle karışık bir kumpir yiyeyim dedim.
Ama yani o kadar kalabalık var ki anlatılmaz yaşanır. Yani sinirden, stresten bir hal olmuş durumdayım. Otoparkta yer bulma olsun, mekanların kalabalıklığı, her yerin kalabalıklığı. Yani o yüzden çok fazla detaylı video çekemedim. Kusura bakmayın. Bu arada eve gidince de kutu açılımı olacak arkadaşlar. Kutu açılımı da işte oyuncak olarak Badişko'ya aldığımız şeyler. Onun dışında bir de Kent Park'tan birkaç kıyafet aldık. Ankara'da yaşayanlar bilir. Cepa ile Kent Park zaten yan yanalar. Normalde Cepa'ya girecektik. Fakat Kent Park'a geçmeye karar verdik. Bu sefer gözlüğümü çıkarttım ama maskem hala takılı durumda. Çünkü bayağı bir kalabalık arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Her yerden ufak ufak kesitler çekmeye çalıştım sizlere. Eve geçtiğimizde kutu açılımında görüşmek üzere. Evet, geldik zurnanın zırt dediği yere. Gönül isterdi ki çok büyük bir kutu açılımı yapalım. Fakat elimizdeki çekiliş biletiyle almış olduğumuz hediyeler burada. Ekstra olarak kendi cebimizden de bir şeyler aldık. Hepsini açacağız arkadaşlar. Komple oyuncak yok. Birkaç parçada kıyafet vesaire var. Şimdi zaten bunu göstermiştik. Bahçede Badişko'nun su ile oynaması için bir sulama şeyi. Bundan aldık. Bunun birincisi olarak göstermek isterim. Burada bir scooter var. Bunu da yaklaşık 200 liraya aldık arkadaşlar. Şöyle 3 tekerlekli bir scooter. İçinde tekerlekleri vesairesi bulunuyor. Şöyle aparatlarını göstereyim. Tek tek birleştirmek birazcık uzun olacak. O yüzden parçalarını göstersek galiba yeterli diye düşünüyorum. Şuradan çıkartalım. Evet, şöyle iki tane tekeri bu tarafta. Onun dışında orta aparatı ve diğer tekeri. Şöyle şuraya oturtuyoruz. Buraya oturtturduktan sonra şöyle hemen üzerine bir yükseltme aparatı var. Onun üzerine de tutmak için kolu bulunuyor. Bunu tabii ki şu an kullanamaz. Biraz daha ilerleyen yaşlarda kullanacak. Şu da içine doğru gidecek. Daha sonrasında da bir tutma kolu var. Şöyle. Şöyle düşünün. Tabii şöyle olacak. Biraz daha yukarıda. Şu şekilde bineceği bir 3 tekerlekli scooter. Şöyle şunları atalım kenara. Şunu da attım. Onun dışında şöyle bir geometrik puzzle'ımız var. Şurada da arkadan da görebilirsiniz. Bunu açalım. Bununla da işte el becerileri vesairesi artacağı için aldık. Şöyle açalım içine.
Evet. Şu şekilde bunları böyle yerinden çıkartacağız. Daha sonrasında Badişko bunları şu şekil yerine koyacak. Tek tek parçaların hepsini çıkartacağız. Ondan sonra yerleştirmesini de Badişko yapacak. Bu şekilde bir oyuncak. Bunu ne kadar almışız? Bunu da 113 liraya aldık arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Sonraki oyuncağımız bowling seti. Bunu da ben beğendim. Bunu da bildiğiniz gibi bowling topuyla şöyle açalım hemen. Araya bir bant konulmuş. Şöyle açtık. Vallahi bilmiyorum kutu açılımını becerdik mi? Vlogu becerdik mi? Montaj yaptıktan sonra izlediğimizde daha net göreceğim. İnşallah olmuştur. İnşallah eğlenirsiniz. Yani sürekli savaş, sürekli Clash of Clans nereye kadar? Ara sıra böyle içerikler de çekmeyi planlıyorum. Şöyle 6 tane. Bunların adını unuttum. Şunlardan var. Daha sonrasında burada topları var. Küçük şöyle 3 parmak yerleştirip şu şekilde atarak düz bir zeminde oynanıyor arkadaşlar. Bir tane de kırmızı topu var. 3 tane değilmiş pardon. 2 tane topu var. Biri kırmızı, biri sarı. Bunu da geçiyorum. Ondan sonra bunu Esra beğendi. Bu da böyle kumlu şekiller çizilen bir şeymiş. Küçük bir havuzun içinde orada sahil havası yaratacak güneşli kumsalmış adı da. Bu arada bowling'i ne kadar aldık? Bunun da fiyatını söyleyeyim. Bu da 120 lira. Şöyle hemen havuzumuza bakalım. Havuzumuz ne durumda? Evet. Bu ne kadarmış kumlu şey? Bu da 170 liraymış. Şöyle arkadaşlar şekiller var. İçini açayım bir. Aynen. Şöyle minik minik şekilleri var. Şu şekilde. Şöyle deniz atı. Bu neymiş? Bunu anlayamadım. Deniz atı çok belli oluyor. Aa, köpek buldum. Köpek var. Yengeç var. Bu şekilde ördek var. Parçalar var. Şöyle kumları var arkadaşlar. Bu bildiğiniz şey gibi. Slime gibi. Böyle çamurumsu bir şey. Farklı farklı renkleri var. Krem rengi, mavi, yeşil ve mor. Bunlarla işte üstüne basıp şekil çıkartıyor. Şu da plastik. Bu galiba ya çöp ya da su mu dolduruluyor anlamadım ama galiba bunu bunun içine döküyorsun. Toprakla falan karışmasın diye bunun içinde oynanan bir şey. Bunu da kenara kaldırdık. Devam. Bitmedi. Şöyle bir altını ıslatan bebek aldık. Bunu da ileride oynar diye aldık. Şu an oynayamaz tabii ki. Şu an kendisi de bebek olduğu için.
İleride inşallah bununla da oynar. Şöyle bantları varmış. Bantlarını açayım. Şuradan şunu da kestim. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bu da 190 lira. Bunun da işte emziği var, biberonu var. Şöyle şu şekilde. Bebekten sonra bakalım hangi oyuncağımıza geçeceğiz. Bunu da şöyle koyalım. Evet, bir sonraki oyuncağımız şu şekilde yuvardan top atmalı bir oyuncak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 3 partiden oluşuyor. Üstten gönderiyorsunuz. Aşağıya doğru ilerliyor. Bunun fiyatı ne kadarmış ona da bakalım. Bunun fiyatı da 200 lira. Bunu hem Esra hem de ben ikimiz seçtik. Kurulumu da kolay arkadaşlar. 3 ana parçadan oluşuyor. Altında bir ayağı var. Şöyle göstereyim. Şu şekilde 3 parçası var. Bunları şu şekilde birbirine oturtturuyoruz. Şuradan şöyle, pardon. Şöyle yaptık. Birinci parçamız şuraya oturuyor. Şu şekilde. Bu tarafı da oturtturuyorsunuz. Sonrasında şöyle oturtuyorsunuz. Bunun toplu değil, arabalısı vardı bir de. Yukarıdan top atmıyorsunuz, araba atıyorsunuz. Onun fiyatı 260 liraydı. Yani bir top için, bir araba için bence o kadar fark olmaması gerekiyordu. O yüzden top olanı aldık. 60 lira karımız oldu. O 259 liraydı dediğim gibi. Şu şekilde oldu. Şuradan topu atıyorsunuz. Aşağı iniyor, maviye geliyor, oradan sarıya iniyor. Buradan da çıkıp gidiyor abi, bu kadar. <laughs> Güzel bir oyuncak. Üstten atarız. Topu takip eder Badişko. Bir sonraki oyuncağımız şu şekilde Mega Tower. Buna da 60 lira verdik aynen. Bunu da ben beğendim arkadaşlar. Açıkçası baya bir hoşuma gitti. Denge sağlıyor. Tabii şu an oynayamaz muhtemelen de böyle biraz daha büyümesi gerekiyor. Biraz daha büyüdüğünde daha net oynar. Şöyle en büyük parçamızı en alta koyuyoruz. Sonra zaten aralarda bölümler var. Parça parça üst üste şu şekilde konuyor, konuyor, konuyor. Şöyle kulemizi de kurduk. Zemin birazcık kötü, koltuğun üstü devrilmez ama aynen. Ayarlamasını yaptık bu şekilde. Bunu da gösterdik. Şimdiki kıyafet bölümümüze geçelim. Yazın başına güneş geçmesin diye şöyle kulakçığı olan bir şapka aldık. Böyle minik bir şapka. Onun dışında en güzel şeyi en sona sakladım bu arada. Bir adet kot şort aldık Badişko'ya. Bunu da yazın giysin, pişmesin diye. Şuradan da şöyle askıları var. Şu şekilde. Gayet şirin.
Bunu da koyduk. Üstüne bir adet beyaz bir şey aldık. Sivit mi deniyor buna? Kısa kollu tişört değil çünkü uzun kollu biraz. Sivit diyelim. Şöyle bir papatyalı mavi, açık mavi elbise aldık. Bu benim çok hoşuma gitti gerçekten. Bunu aldık. Sonrasında beyaz kısa kollu, kolları dantelli bir tişört aldık. Arkası da düğmeli şöyle. Rahatça açılıyor. Evet, en son hazırsanız bir adet Fenerbahçe forması aldım Badişkom'a. Birazcık pahalı oldu ama Fenerbahçe'mize canımız sağ olsun. Maç izlerken Badişkom'u da giydireyim dedim. Güzel bir fotoğraf çekelim. Anı olarak da saklayacağım. Şöyle şortu da var arkadaşlar. Alt tarafında. Şortu da beyaz. Üstü de bu şekil. 2-3 yaş olarak aldık. Abi şey çok ilginç. Normalde 1-2 yaş alacaktık. Çünkü Badişko 1 yaşına girmek üzere. Ama bu 1-2 yaşla 2-3 yaş arasında böyle bir parmak kadar mesafe var. Şu kadar oynuyor yani. 1-2 yaşta şöyle. Bir tık kısası. O yüzden 2-3 aldım. Dedim en kötü hani şimdi giydiririz. Şortunu giydirmeyiz. Altında olmadı ya da birazcık sarkar. Zaten şu an bu büyük. Formayı giydiğinde direkt komple elbise gibi olur. Ama 2-3 yaşına tam oturur. Bu şekilde formamızı da aldık. İnşallah eğlenmişsinizdir. İlerleyen zamanlarda bakalım gelen like sayısına göre, kanalımıza abone olma sayısına göre tekrar vlog çekmeyi düşünüyorum. Hatta farklı planlarım da var. Sürekli oyun oyun nereye kadar dedim. Biraz daha geniş kitlelere de seslenmek isterim. Ara sıra böyle sizler de eğlendiyseniz farklı içerikler çekmek isterim. Bol bol like atınız, kanalımıza abone olunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.